İçtenlikli olan, sadık olan, kendi içine karşı ve Yaradan'a karşı vefakar, dürüst kimselerle beraber olun emri, bireylerin tercihlerinin nasıl kolektif bir biçimde biriktiği, aynı mecrada aktığı ve yan yana geldiğini gösteren tabii bir sonuçtur. O sebeple arkadaşını bana söyle, kim olduğunu söyleyeyim tecrübesi bütün milletlerde hemen hemen mevcuttur. Kişi kendi tercihiyle benzer tercihte bulunanlarla yan yana gelir eninde sonunda. Zalimler de yine ilahi sünnet gereği yan yana gelir, birikirler. Allah Azze ve Celle وَكَذَٰلِكَ نُوَلِّي بَعْضَ الظَّالِمِينَ بَعْضًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Kazandıkları kötü şeylerden ötürü bak nasıl zalimleri yan yana getiriyor. Biri birbirleriyle dost kılıyor, buluşturuyoruz diye haber vermektedir. Dolayısıyla zalim zalimle buluşur. Doğru tercihlerde bulunan kimseleri de Allah Azze ve Celle اَيْنَمَا تَكُونُ يَأْتِ بِكُمُ اللّٰهُ جَمِيعًا. Her nerede olurlarsa olsunlar onları bir şekilde buluşturur. Bu tercih dolayısıyla bireyden başlayan bu tercih onun sosyal yaşamına da aksedecek. Cenab-ı Hak Hazreti Resul'e gidip zenginlerin gönlünü etmeye, onları bir biçimde işin içine çekmek için değişik vesileler aramaya, bu manadaki ve bu yöndeki hevesinden ise onu sürekli Cenab-ı Hakk'a yakarışta bulunan kimselerin arasında bulunmaya ve hatta onların arasında bulunmak için kendisini yönlendirmeye, sabretmeye davet etti. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Allah'ın hoşnutluğunu elde etmek için sabah akşam Rabbine çağrıda bulunan, ona kulluk eden kimselerle beraber bulunmak hususunda sabırlı davran.